Qualcomm yeni nesil Snapdragon sekiz Elite Gen beş işlemcisini tanıttı ve geleceğin amiral gemisi akıllı telefonlarına dair önemli detaylar paylaştı. üç nanometre üretim süreciyle geliştirilmiş olan bu çip iki adet dört nokta altı gigahertz hızında prime çekirdek ve altı adet üç nokta altmış iki gigahertz performans çekirdeği ile birlikte geliyor. C P U tarafında yaklaşık yüzde yirmi performans artışı ve yüzde otuz beşe varan enerji verimliliği sağlandığı aktarılıyor. Grafik biriminde ise Adreno G P U oyunlarda yüzde yirmi üç oranında daha yüksek kare hızı sunarken enerji tüketimini yüzde yirmiye kadar azaltabiliyor. Yapay zeka tarafında Hexagon N P U yüzde otuz yedi oranında daha hızlı çalışıyor. Bu gelişme kamera ve video işleme özelliklerine de yansıyor. Yeni Advanced Professional Video Codec desteğiyle odaklama, beyaz dengesi ve pozlama yapay zeka tabanlı olarak daha doğru sonuçlar veriyor. Bağlantı kısmında ise Snapdragon X seksen beş modem, düşük gecikmeli beş G performansı ve yapay zeka destekli Wi-Fi optimizasyonu sunuyor. Performans testleri de dikkat çekici. Geekbench'te üç bin sekiz yüz otuz bir puan alan işlemci, Apple'ın A on dokuz Pro'suna oldukça yaklaşırken üç D Mark Solar Bay testinde ise elli beş virgül otuz bir F P S ile rakibini geride bırakmayı başardı. Snapdragon sekiz Elite Gen beşin ilk olarak Xiaomi on yedi serisi ve Samsung Galaxy S yirmi altı gibi modellerde kullanılması bekleniyor. Sizce Snapdragon sekiz Elite Gen beş Apple A on dokuz Pro ile iyi şekilde rekabet edebilecek mi? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın.